Çok değerli partililer ve yol arkadaşlarım. Partimizin bugün 39. Olağan İl Kongresi'ni yapmak için bir aradayız. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bugün bizleri yalnız bırakmayan ve bizleri onur eden çok değerli misafirlerimiz bulunmaktadır. Çok değerli basın, Ankara Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Berkay Gökçınar aramızda. Hoş geldiniz. Emek Partisi İl Başkanı Ergin Tekin aramızda. Hoş geldiniz. DEM Parti İl Başkanı Özcan Ateş aramızda. Hoş geldiniz. Aramızda bulunan misafirlerimiz Tunceli İl Başkanı ve Yönetim Kurulu, Disiplin Kurulu, Kadın Kolları, Merkez İlçe Yönetimi, Gençlik Kolları, 27. dönem milletvekilimiz, 28. dönem milletvekili adayımız, çok değerli ilçe başkanlarım, önceki dönemde görev yapmış belediye başkanlarımız, önceki dönem görev yapmış il ve ilçe başkanlarımız, il genel meclis üyelerimiz, belediye meclis üyelerimiz, çok değerli delegelerimiz. Hoş geldiniz tekrardan. Bugün burada konuşacak her söz, atılacak her adım yalnızca bugünü değil, yarını da şekillendirecektir. Cumhuriyet Halk Partisi kökleri Kuvayi Milliye'ye ve temelleri halkın iradesine dayanan bir büyük ailedir. Bizim gücümüz isimlerden değil, ilkemizden, örgütümüzden, yoldaşlarımızdan gelir. Bugün bu salonda konuşacak her ses Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün emanetine sahip çıkan bir ses olacaktır. Bugün kazanan ya da kaybeden olmayacaktır. Bugün kazanan Cumhuriyet Halk Partisi olacaktır. Çünkü biz biliyoruz ki farklı düşünebiliriz, tartışabiliriz ama sonunda hepimiz aynı hedefte buluşuruz. Bizim hedefimiz halkın iktidarını kurmaktır. Partimiz yalnızca emek vermiş, bugün görevi devredecek olan il başkanımız Sayın Kemal Özcan'a özverisi ve örgütümüze kattığı değerler için teşekkür ediyoruz. Kendisi bu örgütün emekçisi ve mücadelesinin bir parçasıdır. Bugün il başkanlığı seçiminde iki değerli adayımız katılacaktır.
Bunlardan Sakine Çetin ile Berkay Gündoğan'dır. Kendilerine başarılar diliyorum. Bizler için önemli olan isimler değil, bu salonda çıkacak olan birlik mesajıdır. Unutmayın ki bizim yolumuz ben değil, biz yoludur. Bizim hedefimiz makamlar değil, memleketin aydınlığıdır. Bizim gücümüz birlikte attığımız adımlardır. Bugün burada Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün benim iki büyük eserim vardır, Cumhuriyet ve Cumhuriyet Halk Partisi sözünün sorumluluğuyla buluştuk. Bu bilinçle, bu kararlılıkla, bu heyecanla yeni döneme adım atıyoruz. Yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi, yaşasın örgütlü mücadelemiz, yaşasın halkın iradesi. Hepinizi tekrardan saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz tekrardan.